Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugünkü videomuzda sizlere Bandicam'de nasıl sesli video çekeceğimi göstereceğim. Öncelikle burada video, genel görüntü çıktı video var. Bunları yapıyoruz, videoya geliyoruz. Videoda ayarlar kısmı var. Ayarlara tıklıyoruz. Bunları böyle gibi yapabilirsiniz. Burada ses kaydediyorsunuz. Burada mikrofonunuz olmasa bile mikrofon diyorsunuz. Burayı %100 yapıyorsunuz. Son sırada burada mono çıkar. Mono'ya tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Devre dışı yapıyorsunuz. Burası webcam falan yani. Evet, şöyle efektler, ses. Bunları böyle ayarlıyorsunuz. Mesela ben %100 yoksa az ses gelir. Yani bu kadar ayar diyelim. Mesela benim mikrofonum yok şu an. Ben mikrofonu seçiyorum. Tamam diyorum. Oluyor. Mikrofonumuz olmasa bile şey oluyor. Şu ayar kısmından yapabilirsiniz mikrofonu seçerek. Bunu devre dışı yapın. İkinci aygıt, yani iki tane de şeyiniz varsa mikrofonunuz. Yani öyle. Görüşürüz bir dahaki videomuzda. Hoşçakalın.